Bekir Hazar, Made in U S A. İki ay önce Anadolu Ajansı çok dokunaklı iki canlı bombanın hikayesini servis ediyordu. Afrin'de yakalanmıştı o iki canlı bomba. Münbiç'teki Hacı Kod adlı P K K'lı terörist amcasının kızıyla yeğenine bin beş yüz dolar vererek Afrin'de birine bazı malzemeler götürmelerini teklif ediyor. İki kız bu teklifi reddedince on sekiz yaşından küçük olana P K K'lı terörist tecavüz ediyor. Bunu da videoya alıp şantaj yapıyor. Ya istediğim malzemeleri Afrin'e götürürsünüz ya da bu videoyu ailelerinize göstererek sizi mahvederim diyor. Korkuyor, çaresizce teklifi kabul ediyorlar. Üzerlerine birer yelek giydirip o malzemeleri yüklüyorlar. Ortaya iki tane canlı bomba çıkıyor. Canlı bomba olduklarından haberlerinin olmadığını belirten kurbanlardan N M, bakın o anları nasıl anlatıyor. Ölüme geldiğimizi bilmiyorduk. Bize verdiği telefondan hacıya, yani kod adlı teröriste ulaşıyorduk. Tecavüze uğrayan amcamın kızı yaşadığı travmadan korkuyor, konuşamıyordu. Tek amacımız üzerimizde taşıdığımız eşyaları gelecek olan kadına vermekti. Afrin'de arabadan indirdiler bizi. Çarşının ortasında kaldık. Hacı'yı arıyorduk, kimse gelmiyordu. Bize bir camiye girmemizi, üzerimizde bulunan yelekte G P R S olduğunu söyledi. Yeleklerin üzerinde düğmeler var, ona basın diyordu ısrarla. Hala canlı bomba olduklarının farkında olmayan iki kız güvenlik güçlerince yakalandıklarında öğreniyor gerçeği. Çocuklara tecavüz ederek canlı bomba yapan P K K'nın hedefinde ise o bölgede görev yapan Mehmetçik var. Yine önceki gün bir başka trajik hikaye vardı. P K K'dan kaçmak isteyen on beş yaşındaki kızı el bombasıyla imha ediyorlar, gizlice gömüyorlar. Sonra da çatışmada öldü diyerek şehit ilan ediyorlar. Diyarbakır annelerinin aylar süren direnişini ve gözyaşlarını gördükçe çocukları bile acımasızca kullanan P K K'ya, onların siyasi kanadı H D P'ye ve bunlarla ittifak yaparak meclise taşıyanlara kalbimden geçen öfkeyi anlatmama kelimeler yetmiyor. Birleşmiş Milletler de, Amerika Dışişleri Bakanlığı da her yıl yayınladığı raporlarla P K K'nın on beş yaşından küçükleri kaçırarak silahlandırdığını, ölüme gönderdiğini açıklıyor. Ancak aynı Amerika o P K K'ya silah yağdırıyor, o çocukların ellerine tutuşturulan tüfek ve mermilerde imzası bulunuyor. O Amerika sadece bununla kalmayıp çocukların bile terörist yapıldığı o P K K'nın hamiliğini yapıyor. Sonra ortaya çıkıp insan haklarından bahsedecek, birçok ülkeden bu konuda hesap soracak kadar aşağılık bir utanmazlık ve yüzsüzlük içine giriyorlar.
Bitti mi bu yüzsüzlük? Hayır. Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir İnsan Ticareti raporunda Türkiye'yi çocukların asker olarak kullanılmasına karışan ülkeler arasında gösterdi, iyi mi? Yuh artık. Belge olarak da perde arkasından milyonlarca dolar fon sağladığı bazı S T K'ların açıklamasını gösterdi. Sicili tertemiz bir ülkeye, sicili P K K hamiliği ile kanıtlanmış bir iftiracıdan çamur geliyor. P K K Y P G kamplarında çocuk istismarlarına, tecavüzlerine, çocuk canlı bombalara, zorla terörist yapılmış çocuklara göz yuman bir iftiracı Amerika'yla karşı karşıyayız. Hep söylüyoruz, alçaklıkta ve ikiyüzlülükte sınır tanımayan bir Washington var karşımızda. Ölen her P K K'lı zorla terörist yapılmış çocukların ellerindeki silahlarda Made in U S A yazıyor. O çocukların eğitilip terörist yapıldığı Sincan'daki, Mahmur'daki, Haseke'deki, Kobani'deki kampların etrafında Amerikan tankları ve askerleri nöbet tutuyor. Ellerinde çocuk kanı olanların iftiraları yüzlerine bulaşmıştır. Türk halkı bu alçaklıklarını asla unutmayacaktır. Onlarla dümen tutanların, kirli ittifaklara girenlerin, sivil toplum örgütü adı altında fonlananların da bu ülkede asla bir yere varamayacağını Türk halkı gösterecektir. Bekir Hazar, Takvim. Abdurrahman Dilipak. Nesnas diye bir mahluk. Bizim geleneğimizde Kaymera'ya benzer bir mahluktan söz edilir. Bu Nesnas ya da Nasnas denen mahluk, mesela Osmanlı'da ayetlerde ve hadislerde kız çocuklarla ilgili müjdelerden yola çıkarak kız annesi kadına kötü davranan kişi için vesvese veren şeytanla dostluk kuran mahluk anlamında Nesnas-ı enisül vesvas denir. Nesnas bir başka anlamda da maymunlaşan insan ya da insanı taklit eden maymun anlamına gelir ki, Kur'an kaynağında bu cumartesi yasağını ihlal ettiği için aşağılık maymunlara dönüştürülen Beni İsrailoğullarından ebter bir topluluğa gönderme yapılır. Tereddi sonucu özüne yabancılaşan mahlukların soyunun kesileceğine dair de burada bir işaret vardır. Şüphesiz ki insan kendi türünün ilk örneğidir ve diğer türler içinde olduğu gibi tekamülü kendi içinde olmuştur. Maden, bitkiler ve hayvanlar arasında da bu anlamda yaratılıştan kaynaklanan nispi olarak benzerlik ve yakınlıklara dayalı bir hiyerarşi vardır. İnsan ruh, akıl, nefis ve can olarak dört asli cevherden oluşur. Ruh, akıl ve nefs olarak farklıdır. Can olarak saçımız bitkiye ya da kanımız diğer hayvanların kanına şeklen benzese de ayniyet ifade etmez. İnsan kanında, kemiğinde demir de var, kalsiyum da ve daha birçok mineral. Su var, vitamin, hormon, enzim, daha birçok şey var. Havadan, sudan, topraktan, bitkiden, hayvandan. Şimdi birileri bunu dönüştürmek istiyor.
Bazı alimler yarı insan yarı hayvan bir mahlukattan da söz ederler. Bazıları ise Darwin'in hayvanlar arasında insana geçiş formu olarak ifade ettiği orangutan, goril cinsi maymunlar içinde nesnas adını kullananlar olmuştur. Batı'da hayvandan insana geçiş formu olarak tanımlanan mahluk, İslam'da insandan hayvana dönüşen mahluklar için kullanılmaktadır. Bakın, Kurban Bayramı'na günler kala AK Parti tarafından hayvan haklarıyla ilgili bir yasa tasarısının imzaya açılması dikkat çekici. İşin bir çevreci yanı var, yok değil. Bill Gates konuyu büyükbaş hayvan çiftliklerine getirip meseleyi iklim değişikliği ile de ilişkilendiriyor. Elbette işin dini, ahlaki, vicdani bir boyutu da var. Ama birileri her zaman olduğu gibi altın tas içinde sunduğu bala ağı katıyor. Bir yandan hayvan hakları derken öte yandan sentetik eti dayatıyor. Gıda olarak bitki ve hayvanlar üzerinden transhümanizme yol aralıyorlar. İşte bizimkilerin görmedikleri, görmek istemedikleri hadise bu. Oysa adamlar bunu davul çalarak yapıyorlar. Hayvan hakları yasası deyince kulağa hoş geliyor. Daha önce de kadın hakları diye geldiler. Ama içinden L G B T feminizm çıktı. Bu şekilde fasıl açmış oluyorlar. Sizi sisteme akredite ediyorlar. Bu işler hep böyledir. Ağuyu altın tas içre sunarlar. Darbeciler demokrasi davulu çalarak geliyorlar ya, bu işte öyle. Mesela ilk bakışta Neuralink'le hayvan hakları arasında bir ilişki kuramazsınız. beş G ile Starlink ve çip arasında birilerinin ilişki kuramadığı, bunların farklı ve rakip sistemler olduğunu sanması gibi. Zaten bu kafaya biz beş G ile Covid ilişkisini de anlatamadık çünkü adamlar anlamak istemiyor. Elon Musk ve Bill Gates çip teknolojisi üzerinde çalışıyorlar. Bunu herkes biliyor. Nesneler arası iletişim diye bir şeyden söz ediyorlar. Yani çiplenmiş insan, çiplenmiş hayvan ve bilgisayar. beş G üzerinden global network'e bağlandığınızda insan ve hayvan bilgisayar gibi bir nesneye dönüşüyor. Hatta eşitleniyor. İnsan artık din, ahlak ve gelenekten bağımsız bir bireydir. Onun bir cinsiyeti de yoktur artık çünkü herkesin nüfus cüzdanına yazdıkları gibi o bir genderdir. Cinsiyeti, yönelimi, deneyimleriyle kendi tercihidir ve değiştirilebilir. Millet atama bekliyor, istihdam sözleri veriliyor, işsizlikten yakınılıyor ama kimse insansızlaştırılmaya çalışılan bu dünyanın derin gerçeğini görmek istemiyor. Covid ya da beş G'nin bu süreçteki rolünü sorgulama gereği duymuyor sanki. Eğitim yok ki öğretmen okul olsun. Beyne kayıt yapıyor ve silebiliyorsunuz. Öğretmenize gerek yok ki. Network'ten o bilgiyi zihin kontrolüyle alıyorsunuz.
İnsansız otomobiller başladı. Bizim şoförlerin bu konuda ne yapacaklarını dert edinen bir oda, sendika, kooperatif, bilim adamı, politikacı gördünüz mü? Duydunuz mu? O maskeler bunların beş duyusunu kapattı sanırım. Görmüyorlar, duymuyorlar ve gidişatın yarın kendileri için neleri hazırladığını hissetmiyorlar bile. Maske, mesafe, musluk, aşı, H E S kodu gidiyoruz. Bunların tedbir ve tedavisi aslında Covid'den daha tehlikeli, en azından aynı zincirin halkaları hükmünde. Utanç verici bir durum bu. Aşağılık bir takım adamlar da insanların kanları, gözyaşları üzerinden kendilerine gelecek üretme çabasındalar. Allah onları iki cihanda da zelil etsin. Edecektir de. Vay onların haline. Bunlara Covid ile İstanbul Sözleşmesi L G B T arasındaki bağı anlatamadık. Hayvan haklarıyla bağını nasıl anlatacağız? Ya biz şizofreniz ya da bunlar akılsız, kör ve sağır. Hatırlayın, Elon Musk maymunuyla bilgisayarda oyun oynadığını söylüyordu değil mi? Kaymera neydi? Genomikler nasıl canlılardı? Ölümsüz üstün insanı üretmek için diğer canlıların üstün özellikli genlerini implant edeceklerdi ya. Artık insan-hayvan ayrımının yavaş yavaş kaldırılması gerek. Bu yönde ilk adımı atıyorlar. Bunun ikinci adımı, üçüncü adımı gelecek. CEDAW'ı hatırlayın, sonra İstanbul Sözleşmesi, sonra Lanzarote ve bu süreçte daha birçok ek protokol. Onun için hayvan hakları yasası, Kyoto sonrası Paris İklim Konferansı, bütün bunlar Great Reset'e giden yolların parke taşları. Bu projeye alet olanlarsa kendi cehennemlerine kendi sırtlarında odun taşıyorlar. Ahir zamanla ilgili Resulullah'ın bir keler uyarısı var. Bu D S Ö'cüler, bu F D A'cılar keler deliğinden girseler, sanki o uyarıdaki gibi bilim adamları ve onların peşinden de milyonlarca insan aynı deliğe yönelecekler. Bill inananlarına diyor ki, çip takacağız, Alzheimer hastaları genetik hastalıklarının etkilerini sonlandıracağız. Hatta genetik kopyanızı alacağız, D N A zincirinizi ve hafızanızı kopyalayacağız ve sizi ölümsüzleştireceğiz. Zayıf yanlarınızı gen implantıyla daha güçlü hale getireceğiz. Evet, size yeryüzünde bir cennet ve ebedi bir hayat vaat ediyorlar. Siz çalışmayacaksınız, humanoidler çalışacak. Tanrı'yı modelliyoruz ve onun yarattığından daha mükemmel bir şey yapacağız diyor sanki anlattıklarıyla. Ben de diyorum ki bu biz ıslah edicileriz diyenler, bozguncuların ta kendileri. Onlar melek maskeli şeytanlar. Cennet reklamıyla cehennemi pazarlıyorlar. Hayat diye ölümü pazarladıkları gibi. Kendi seçtikleri dışında insansız bir dünya tasarlıyorlar. The Economist, sentetik biyolojinin vaadi manşetini iki bin on dokuzda yani yeryüzü cennetini kapak yapmış. Time ya da bu derginin kapaklarında verdikleri mesajlara bakıyor musunuz? Siber diktatörlüğe koşar adım gidiyoruz. Akıllı ev, akıllı şehirlerinizi bir el patlatılmaya hazır bir bombaya dönüştürüyor. Farkında değil birileri.
Fert olarak insan, aile, toplum, bir şehir halkı ya da ülke halkı ya da global köyün sakinlerinden herhangi bir topluluk artık hedefte. Dikkat! Büyük göz altındasınız. Şarkılar söyleyerek gittiğiniz yerde sizi geri dönüşü olmayan gözyaşları bekliyor olabilir. Fe eyne tezhebu? Bu gidiş nereye? Dikkat! Dua ile belanızı istemeyin. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.